Hiç fark ettiniz mi? Bazı insanlar öyle bir sakinlik, öyle bir varlık ve öyle bir netlik içinde yaşıyorlar ki, çoğu kişi bunu fark edemiyor gibi görünüyor. Onlar bağırmaz, dikkat çekmeye çalışmazlar ve aynı zamanda dünyayı çoğumuzun hayal edemeyeceği bir şekilde görebiliyor gibi görünürler. Belki siz de bu kişilerden birisinizdir ya da böyle birini tanıyorsunuzdur. Ruhsal olarak uyanmış insanlar farklı bir varoluş tarzına sahiptir. Hayatın küçük işaretlerine, kendi duygularına, rüyalarına ve sezgilerine dikkat ederler. İçlerinde ya da çevrelerinde bir şeyin yanlış olduğunu fark ettiklerinde, kendi özleriyle uyumlu olmayan kalıplara uymak zorunda olmadıklarını bilirler. İlginç olan, günümüzde bu insanların kayboluyormuş gibi görünmesidir. Aslında tamamen kaybolmazlar. Sadece geri çekilirler, sürekli gürültüden, aşırı bilgi tüketiminden, hız ve performans talep eden sosyal baskılardan uzak dururlar. Kendilerine zaman ayırırlar, kendi iç seslerini dinlerler, zihinlerini, bedenlerini ve ruhlarını önemserler. Dünya öyle bir hızla ilerliyormuş gibi görünür ki, bu hız onların frekansına uymayabilir ve bu bazen yanlış anlaşılmalara yol açar. Arkadaşlar, aile ve iş arkadaşları bağlantıyı kesme, düşünme veya her şeye hemen tepki vermeme ihtiyacını anlamayabilir. Ama işte bu sessizlik içinde güç, denge ve netlik geliştirilir. Peki en ilginç olan ne biliyor musunuz? Bu tür bilinçli bir yaşam uzak veya erişilemez değildir. Saatlerce bir tapınakta meditasyon yapan ya da karmaşık metinler okuyan biri olmanıza gerek yoktur. Bu küçük seçimlerden oluşan günlük bir pratiktir. Kendi düşüncelerinizi gözlemlemek, bedene dikkat etmek, sezgilere kulak vermek, rüyalara önem vermek ve kendinizden daha büyük bir şeyle bağlantı kurmak. Herkes bunu yavaş yavaş hayatına entegre edebilir. Ama bu, dünyayı ve kendinizi görme şeklinizi derinden dönüştürür. Eğer bu tür bir düşünce sizin için anlamlıysa, samimi bir ricam var. Bu kanalı destekleyin, beğenin, abone olun ve beş yüz aboneye ulaşmamıza yardımcı olun. Her abone, düşünce ve öz farkındalık ilhamı veren içerikler sunmaya devam etmemizi sağlayan küçük bir destektir. Sanki siz de kendinizle ve evrenle yeniden bağlantı kurmayı seçiyor, daha büyük ve bilinçli bir bütünün parçası olma yolunda bir adım atıyormuşsunuz gibi. Yaşadığımız dünyada ruhsal olarak uyanık olmak her zaman kolay değildir. Toplumun kendi ritimleri, yazılı olmayan kuralları ve içe dönmeyi seçmiş biri için her zaman anlamlı olmayan beklentileri vardır. Uyanık insanlar çoğu zaman görünmezdir. Çünkü bağırmazlar, kendilerini dayatmazlar ve günlük yaşamı domine eden görüşler ve moda akımlarına uymazlar. Sessiz ve içe dönük bir şekilde hareket ederler. Dünya hız, hemen sonuç ve popülerliği değerli görürken, bu kişiler farkındalık, düşünme ve kendileriyle bağlantıya öncelik verirler. Jung, böyle bireylerin yüzeysellikten uzaklaşma eğiliminde olduklarını, Bunu bencillik için değil, içsel bütünlüklerini korumak için yaptıklarını söylerdi. Dış kalıplara uymaya çalışarak enerji harcamanın yorucu ve çoğu zaman anlamsız olduğunu fark ederler. Ve işte burada Cayce vizyona ekler, yüksek benlik ve derin iç yaşamla bağlantı sadece dış davranışları gözlemleyen biri için görünmezdir. Günlük hayatta bu, iş yerinde dedikodulardan kaçınmak, düşüncelerini düzenlemek için yalnız yürümeyi tercih etmek ya da provoke edici durumlara ve dikkat dağıtıcı unsurlara hemen cevap vermemek anlamına gelebilir. Bu davranışlar çoğu kişi için garip görünebilir ama duygusal ve ruhsal dengeyi korumak için hayati öneme sahiptir. Dünya çoğu zaman sessizliği ve içe dönüklüğü zayıflık olarak yorumlar ama aslında bu, başkalarının gözlerinden uzakta inşa edilen bir güçtür. Ve işte tam olarak bu iç dünya özeni bize öz farkındalığın değerini fark ettirir. İçe bakmayı öğrendiğimizde duygularımızı, düşüncelerimizi ve davranış kalıplarımızı net bir şekilde anlarız. Öz farkındalık sadece düşünmek değildir. Her an hissettiklerimize ve düşündüklerimize farkındalıkla dikkat etmektir. Ani bir öfke, korku veya kaygı çoğu zaman anlaşılması, kabul edilmesi veya dönüştürülmesi gereken bir şeyin işaretidir. Basit uygulamalar, yaşama şeklimizi dönüştürmeye başlayabilir. Bilinç dışının mesajlarını anlamak için rüyaları kaydetmek, günün birkaç dakikasını otomatik düşünceleri gözlemlemek için ayırmak veya şu anda neden böyle hissediyorum gibi basit sorular sormak. Zamanla bu küçük eylemler zihinsel netlik sağlar ve sadece tepki vermek yerine bilinçli bir şekilde nasıl yanıt vereceğinizi seçmenize imkan tanır. Örneğin, tekrar eden çatışma kalıplarını fark ettiğinizde tepkilerinizi bilinçli ve dürtüsel olmayan bir şekilde verebilir, duygusal bütünlüğünüzü koruyabilirsiniz. Bu netlik aynı zamanda kararları özünüzle uyumlu olarak almanıza yardımcı olur, sadece dış baskılara göre değil. Öz farkındalıkta attığınız her adım, yaşamı daha az kafa karıştırıcı ve daha bilinçli hale getirir ve gerçek gücün kendinizi derinlemesine tanımakta, iç huzuru geliştirmekte ve dış kaos içinde bile dengeyi bulmakta yattığını gösterir. Yüksek benlikle bağlantı kurmayı öğrendiğimizde içimizde bir şey değişir. Bu sihirli veya uzak bir şey değildir. Dış gürültü arasında kendi sesinizi duymayı öğrenmek gibidir. Bu bağlantı çoğu zaman ince ve fark edilmesi zor bir şekilde kendini gösterir. İçsel bir his, belli bir şekilde hareket etme dürtüsü veya mantığa meydan okuyan, sessiz bir kesinlik olarak ortaya çıkabilir. Ruhsal olarak uyanmış insanlar bu içsel dinleme yeteneğini geliştirirler ve bu, onları önemli kararlarda sadece dış görüşlere veya sosyal baskıya bağlı kalmadan yönlendirir. Bu, özünüzle en uyumlu yolu gösteren içsel bir pusula gibidir. Günlük hayatta bu, yıpratıcı durumlardan uzak durmayı seçmek, doğru zamanı hissettiğinizde birini dinlemek veya bir çatışmaya tepki vermeden önce durup net bir şekilde hareket etmek anlamına gelebilir. Jung buna içsel benlikle bağlantı kurmak derdi ve Cayce Yüksek benlikle bu bağlantının yalnızca rehberlik değil, aynı zamanda denge ve şifa getirdiğini, zihin, beden ve ruhu uyumlandırmaya yardımcı olduğunu vurgulardı. Sezgiyi geliştirmek bir pratiktir. Bedenin işaretlerini fark etmek, duygulara dikkat etmek ve iç sessizlikten gelen mesajlara güvenmeyi öğrenmek gerekir. Ne kadar çok pratik yaparsanız, sizin için gerçekten anlamlı olanı fark etmek o kadar doğal hale gelir ve uyumlu seçimler ile daha bilinçli bir yaşam yaratılır. Bu bağlantıyı güçlendirmenin en zengin yollarından biri rüyalar aracılığıyladır. Rüyalar bilinç ile bilinç dışı arasında doğrudan bir köprü gibi işlev görür ve gündüz fark edemediğimiz bilgileri ortaya çıkarır. Jung, rüyaların benlikten mesajlar getirdiğine inanıyordu ve Cayce, rüyalarda fiziksel, duygusal ve ruhsal şifa için rehberlik gördü. Rüyalara dikkat etmek, karmaşık kodları çözmek anlamına gelmez. Daha çok tekrar eden kalıpları, duyguları ve sembolleri gözlemlemektir. Rüyaları uyanır uyanmaz not almak, kararları yönlendirecek veya içsel olarak dikkat gerektiren yönleri ortaya çıkaracak önemli içgörüler fark etmenizi sağlar. Örneğin, sık sık kaybolduğunuz bir rüya, yaşamın bir alanında güvensizlik olduğunu gösterebilir. Özgürlük veya üstesinden gelme rüyaları ise yeni bir yolda ilerlemeye hazır olduğunuzun işaretini verebilir. Rüyalar, duyguları anlamak, engelleri aşmak ve yaşamınızı içsel amacınızla uyumlu hale getirmek için değerli ipuçları sunar. Ve eğer sizi derinden etkileyen veya içgörü kazandıran rüyalar gördüyseniz, yorumlarda paylaşın. Rüyalarınızın sizi kendinizi daha iyi tanımaya nasıl yardımcı ettiğini bilmek isterim ve bu, diğer insanların da bu özel bağlantıya dikkat etmelerini ilham verebilir. Kendine özen göstermek sadece fiziksel iyi olma haliyle ilgili değildir. Zihin, beden ve ruh arasındaki uyumla ilgilidir. Holistik şifa tam olarak budur. Varlığımızın her yönünün bağlı olduğunu ve bir düzeydeki dengesizliklerin diğerlerini etkilediğini fark etmektir. Jung, psikanın farklı parçalarının entegrasyonundan bahsederdi ve Cayce, ruhsal sağlığın fiziksel ve duygusal sağlığı doğrudan etkilediğini vurgulardı. Günlük hayatta bu, basit ama güçlü seçimlerle kendini gösterir. Örneğin, dengeli beslenmek sadece bedeni beslemek değildir. Aynı zamanda enerjinize ve zihinsel netliğinize saygı göstermektir. Doğa yürüyüşleri yapmak veya esneme gibi bilinçli hareketler, fark etmeden biriktirdiğimiz gerginlikleri serbest bırakmaya yardımcı olur. Ancak holistik şifa sadece fiziksel değildir. Duygularımızla nasıl başa çıktığımızı gözlemlemek, strese veya kaygıya yol açan kalıpları fark etmek ve onları bilinçle dönüştürmeyi öğrenmek de kapsar.
Bedeninizi dinlemek, dinlenmeye ihtiyaç duyduğunu kabul etmek, savunmasız anları kabul etmek ve daha büyük bir şeyle bağlantı aramak, tüm varlığın yapısını güçlendiren öz bakım eylemleridir. Zamanla bu uygulamalar, zorluklarla daha net, dirençli ve farkındalıkla başa çıkmamıza imkan tanıyan içsel bir denge durumu yaratır. Bu, kendimizle olduğu kadar çevremizle bağlantıda kalmamızı sağlayan sürekli bir dikkat, kabul ve ayarlama sürecidir. Ve tüm bu dönüşüm, basit görünen ama tutarlı bir şekilde uygulandığında derin bir etki yaratan küçük günlük eylemlerle inşa edilir. Her şeyi bir anda değiştirmek zorunda değilsiniz. Anahtar, düzenlilik ve yaptıklarınızın farkında olmaktır. Örneğin, sabah beş dakika derin nefes alıp nasıl hissettiğinizi fark etmek, kendinizle yeniden bağlantı kurmanıza yardımcı olur. Kendinize her gün, bugün zihnim, bedenim veya ruhum neye ihtiyaç duyuyor diye sormak, öncelikler ve sınırlar hakkında netlik yaratır. Minnettarlık günlüğü tutmak, küçük şeyler olsa bile hayatı algılama biçiminizi değiştirir. Doğayı gözlemlemek, kalbe dokunan müzik dinlemek veya sadece birkaç dakika sessizce oturmak, farkındalık ve sezgiyi besleyen uygulamalardır. Telefonu uyumadan önce kapatmak veya bir yemeğe tam dikkat vermek gibi küçük jestler de denge ve bilinç yaratmaya katkı sağlar. Zamanla bu eylemler basit alışkanlıklardan çıkar ve daha bağlantılı, dengeli ve gerçek benliğinizle uyumlu bir yaşamın temellerine dönüşür. Derin bir şekilde kendisiyle bağlantılı olan insanlar bile dünyayla etkileşim kurmak zorundadır ve işte birçok uyanmış kişinin zorluk yaşadığı nokta burasıdır. Sosyal yaşam ile içsel geri çekilmeyi dengelemek, farkındalık ve pratik gerektiren bir beceridir. Bu izole olmak veya kaçmak anlamına gelmez. Enerjinizi nerede ve nasıl harcayacağınızı seçmekle ilgilidir. Arkadaşlar, aile veya iş arkadaşlarıyla vakit geçirmek zenginleştirici olabilir, ancak sınırlarınızı korumak ve sessizliğe veya düşünmeye ihtiyaç duyduğunuzu fark etmek önemlidir. Jung, bu arayışı bireyselleşme olarak adlandırırdı. Dünyaya katılırken kendi özünüzü kaybetmeden bilinçli olma durumu. Günlük hayatta bu, sosyal davetleri gerçekten isteyip istemediğinizi hissettiğinizde kabul etmek veya randevular arasında kendinizle yeniden bağlantı kurmak için kısa molalar yaratmak anlamına gelebilir. Ayrıca gerektiğinde suçluluk duymadan hayır demeyi öğrenmek ve etkileşimlerde tam anlamıyla var olmayı uygulamak, dikkat dağıtan şeylere kapılmamak da dahildir. Bu tür küçük kararlar enerjiyi, netliği ve duygusal dengeyi korumaya yardımcı olur ve sosyal yaşamın yıpratıcı değil, bağ kurmayı sağlayan bir alan haline gelmesini sağlar. Ve bu dengeyi bütünleştirmeyi başardığımızda bunun içsel olarak yarattığı dönüşümü fark etmeye başlarız. Öz farkındalıkta atılan her adım, sessizlik anları ve zihin, beden ve ruhu beslemeye yönelik günlük küçük eylemler derin bir büyümeye katkı sağlar. İçsel dönüşüm, sizin olduğunuz kişiden farklı biri olmak değil, en iyi yanınızı tanımak ve geliştirmektir. Artık işe yaramayan davranış kalıplarını fark etmek, savunmasız yönleri kabul etmek ve yaşamınızı değerleriniz ve amacınızla uyumlu hale getirecek bilinçli seçimler yapmak anlamına gelir. Bu değişim kademeli ama istikrarlıdır. Kararların netliğinde, duygusal dayanıklılıkta ve daha otantik ve anlamlı bir yaşam sürme kapasitesinde kendini gösterir. Zamanla tamamlanmış hissetmek için dış onaya ihtiyaç duymadığınızı fark edersiniz. Çünkü güç, gerçek benliğinizi anlamak ve bütünleştirmekten gelir. Bu sürekli bir süreçtir. Ancak her adım varlığınızı, sezginizi ve kendinizle ve evrenle bağlantılı bir şekilde tam anlamıyla yaşama kapasitenizi güçlendirir. Günlük tekrarlarla yapılan küçük ilerlemeler yalnızca sizi değil, çevrenizdekileri de sessizce ilham veren derin değişimlere dönüşür. Ruhsal olarak uyanmayı arayan birinin yaşamı, büyük ve görünür hareketlerle değil, sessiz seçimlerle şekillenir. Bu seçimler zamanla günlük deneyimi dönüştürür. Bu yol dikkat, sabır ve cesaret gerektirir. Çünkü çoğu zaman herkesin normal veya gereken olarak gördüğünden uzaklaşmak anlamına gelir. Birçok kişi için saatlerce sosyal medyada vakit geçirmek veya yüzeysel meşguliyetlerle uğraşmak yerine meditasyon yapmayı veya rüyaları üzerine düşünmeyi tercih eden birinin davranışı garip gelebilir. Ancak bu sessiz seçimler görünmez bir güç taşır. Öz farkındalık, sezgi ve yüksek benlikle bağlantıya adanmış her an netlik, denge ve varlık oluşturur. Zihin, beden ve ruhu bütünleştirmeyi öğrendiğimizde küçük eylemlerin derin etkiler yarattığını fark ederiz. Örneğin sabah beş dakika bilinçli nefes almak sadece fiziksel bir uygulama değildir. Kendi ritminizi tanıdığınız ve ona saygı gösterdiğinizin bir işaretidir. Duygularınızı yargılamadan gözlemlemek, davranış kalıplarını anlamaya, stres tetikleyicilerini fark etmeye ve özünüzle uyumlu kararlar almaya olanak sağlar. Günlük küçük şeyler için şükran duygusunu geliştirmek, gerçekliği algılama biçimini değiştirir ve dış koşullardan bağımsız bir iç bolluk hissi yaratır. Sır, eylemlerin büyüklüğünde değil, her hareketin tutarlılığı ve farkındalığında yatar. Çoğu zaman ihmal edilen rüyalar bu süreçte güçlü birer yardımcıdır. Rüyalar, dış görevlerle meşgulken erişemediğimiz bilinç dışı yönleri gösterir. Örneğin, bilinmeyen bir yerde kaybolduğunuz bir rüya, içsel güvensizlikleri gösterebilir. Uçma veya özgürlük rüyaları ise yeni deneyimlere veya değişimlere hazır olduğumuzu işaret edebilir. Bu işaretlere dikkat etmek, onları not almak ve üzerine düşünmek, İç dünya ile günlük yaşam arasında bir köprü kurar ve daha otantik yaşamaya yönelik içgörüler sunar. Sezgiyi dinlemeyi öğrenmek benzer şekilde çalışır. Küçük hisler, izlenimler veya içsel uyarılar, bizi korumak ve özümüzle en uyumlu yolu göstermek isteyen iç rehberin yönlendirmeleri gibidir. Bedeninize özen göstermek, ihmal edilemeyecek başka bir önemli boyuttur. Basit egzersizler, doğada yürüyüş, esneme veya yoga yapmak, gerilimi serbest bırakmaya ve bilinçli ve farkında kalmaya yardımcı olur. Ancak holistik şifa yalnızca fiziksel değildir. Duyguları tanımak, stresle sağlıklı şekilde başa çıkmak, savunmasızlığı hissetmeye izin vermek ve duygusal dengeyi aramak da kapsar. Kendine özen göstermenin her eylemi, yaşamda tamamen var olma kapasitesini, zorluklarla başa çıkmayı ve refahınızı gözeten kararlar almayı güçlendirir. Sosyal yaşam ile içsel geri çekilmeyi dengelemek bu sürecin bir parçasıdır. İnsanlarla bağlantıda olmak önemlidir, ancak ne zaman uzaklaşmanız gerektiğini bilmek de aynı derecede önemlidir. Sosyal davetleri bilinçli bir şekilde seçmek, iç gözlem için zaman ayırmak ve duygusal sınırları korumak, enerjiyi ve odaklanmayı sürdürmeye yardımcı olur. Jung, bireyselleşmeden, bütün ve özgün olma sürecinden bahsederdi ve bu, dünyada var olmayı öğrenmek ama onun tarafından tüketilmemek anlamına gelir. Bir çatışmaya tepki vermeden önce durmak veya sadece sessizliği seçmek gibi küçük kararlar, duygusal denge ve içsel netlik için sağlam bir temel oluşturur. Zamanla tüm bu pratik gerçek bir içsel dönüşüme yol açar. Buradaki amaç kim olduğunuzu değiştirmek değil, varlığınızın her bir parçasını tanımak, geliştirmek ve bütünleştirmektir. İçsel dönüşüm, bilinçli kararlar alma yeteneğinde, duyguların sizi yönetmesine izin vermemede ve yaşamınızı kendi değerlerinizle uyumlu şekilde sürdürmede kendini gösterir. Her küçük günlük eylem, sezginizi, zihinsel netliğinizi ve varlığınızı güçlendirir, sizi sessiz bir örnek haline getirir ve başkalarını kendi dengelerini ve öz farkındalıklarını aramaya ilham verir. Unutulmaması gereken bir nokta da bu yolun her kişi için benzersiz olduğudur. Takip edilecek sabit bir standart veya sihirli bir formül yoktur. Birine işe yarayan şey bir başkasına yaramayabilir. Anahtar, kendi özgünlüğünüze saygı göstermek, sizinle rezonansa gireni fark etmek ve bu uygulamaları kademeli ve tutarlı bir şekilde hayatınıza entegre etmektir. Uyanmış yaşam, an be an, hareket be hareket inşa edilir ve her bilinçli seçim daha dolu, dengeli ve evrenle bağlantılı bir varoluşa katkı sağlar. Bu sürecin sonuna geldiğimizde fark ederiz ki, ruhsal olarak uyanık olmak aslında sessiz bir güçtür. Gösteriş yapmak veya başkalarını etkilemekle ilgili değildir. Bütünlük, netlik ve dengeyle yaşamaktır. Öz farkındalık, sezgi, beden ve zihin bakımı ile rüyaları gözlemleme yönünde atılan her adım, bireyi içten dışa güçlendirir. Uyanık insanlar toplumda kayboluyormuş gibi görünebilir ama gerçekte sağlam bir iç alan, bilinç ve varlık sığınağı inşa ederler. Bu alan, özünü kaybetmeden dünyayla başa çıkmayı mümkün kılar. Bu sessizlik zayıflık değildir, güçtür. Kendi gerçeğinizle uyumlu yaşama, bilinçli kararlar alma ve çevrenize denge ile uyum yayma gücüdür. Bunu kanıtlamanıza gerek yoktur. Aradığımız dönüşüm anlık olarak gerçekleşmez. Günlük küçük pratikler, düşünme anları ve bilinçli seçimlerle inşa edilir. Zihin, beden ve ruhu bütünleştirmek, rüyalara dikkat etmek, sezgiyi geliştirmek ve kendi özgünlüğüne saygı göstermek, zihinsel netlik, duygusal denge ve kendinizle ve evrenle bağlantılı bir yaşam sağlar. Bu sessiz güç, çoğu zaman görünmez olsa da yalnızca kendi varlığınızı değil, yaşadığınız ortamda olumlu değişimleri de şekillendirir. Ruhsal olarak uyanık olmak, uyum yerine özgünlüğü, dikkat dağıtıcı unsurlar yerine varlığı ve dış görüşler yerine içsel bilgeliği seçmektir. Her küçük günlük eylemin derin bir etkisi olduğunu ve her bilinçli anın kişisel ve ruhsal gelişime katkıda bulunduğunu kabul etmektir. Bu seçimi yaptığınızda sessiz bir rehber haline gelirsiniz. Netlik, denge ve bağlantıyla yaşamanın mümkün olduğunu gösterirsiniz. Hatta hız, gürültü ve yüzeyselliği değerli gören bir dünyada bile bilinçli, dengeli ve bağlantılı bir şekilde yaşamaya ulaşmak, tüm bu içsel çabanın ödülüdür. Sonuç basittir. Uyanık insanların sessizliği ve içe dönüklüğü kayboldukları anlamına gelmez. Görünmez bir gücü beslemeyi seçtiklerini gösterir. Bu güç, günlük varlık, öz farkındalık, holistik şifa ve yüksek benlikle bağlantı yoluyla büyür. Her küçük pratik, her dikkatli an ve rüyalar veya sezgi üzerine yapılan her düşünce, bu içsel yapının bir tuğlasıdır. Jung ve Cayce, bu sessiz gücün yalnızca bireyi dönüştürmekle kalmayıp, başkalarını da denge, özgünlük ve uyum aramaya ilham verdiğini hatırlatır. Ruhsal olarak uyanık olmak, her şeyden önce kendi özünüzle uyumlu bir şekilde bilinçli yaşamayı seçmektir. Dünyanın kaosu içinde bile huzur ve varlığı bulmak ve bu, hiç kimsenin sizden alamayacağı gerçek güçtür.